Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de bildiğiniz gibi yeni premium sandık geldi. Onun açılımını yapacağız arkadaşlar. İlk başta da o zamana kadar biz de on altı tane premium sandık biriktirdik. Şöyle bir inceleyelim. Şöyle bir kıyafet gelmiş, kafası. Bu M on altı. Güzel bir çanta. Kask. Bir tane böyle şey. Bu ne ya? Bir tane böyle çanta süsü. M K kırk yedi. Ve şöyle de bir şeyler var. Devamı boş. Biz arkadaşlar iki tane kesin zaten bir şey verecek. Bunlar şu e, bunlardan birinden verecek ya da şunlardan birinden. Şunların verme imkanı yok. İşte arkadaşlar biz de ne istiyorum ben? Şunu istiyorum. Şu gelirse çok sevinirim. Olmadı bu gelsin. Şöyle bir de çanta gelirse uf mükemmel olur. Şu M on altı da güzelmiş. Gelsinler. Yeter ki gelsinler. Şimdi arkadaşlar şuradan bir sesleri kapatmıştım, onu açayım. Bu kadar yeter. Yiğit nasılsın?
İyi.
Evet arkadaşlar, yanımda Yiğit var.
Benim hesabım arkadaşlar bu.
Evet, hazırsanız başlıyorum.
Bismillah.
Siz şu an like'ları atın. Geliyor.
üç, iki, bir, yapıştır.
Yok, ilk baş beşliği açalım. İlk beş beşliği açalım.
Aynen.
Çünkü bu on beş tane onlu açarsak bu gelmiyor.
Evet, tamam.
Bas birlere. Patlat Yiğit.
Po.
altı tane. Aa, bu böyle mi kalmış? Tamam. Patlat. Hazır mısınız?
Yapıştır. Yeah.
İlla kesin bir şey gelecek.
Bismillah.
Hadi.
Hadi ya.
Ver güzel bir şey. Yapma, yapma, yapma bunu.
Ya. Varmış.
Tamam, patlat. Hiç sorun yok. Patlat gitsin.
Hadi be, bir güzel bir şey lan beni bize ama.
Hadi.
Hadi.
Ah be. Patlat.
Bas. Hadi arkadaşlar.
Hadi araba.
Ya.
Yapma. Tamam, aç. Son iki tane. Patlat. Bu, bunda kesin bir şey geliyor.
Aynen.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi güzel bir şey var.
Hadi.
Patlat bir güzel şey.
Hadi. Uy.
Uy! Kas! Saksı başlığı geldi. Yes be.
Çok güzel.
Çok güzel kafamız geldi. Çok güzel kardeşim.
Şu geldi.
Şu geldi. Nerede o? Ha bu.
Şu.
Tamam, bunu verdin. Bir de patlat şu kıyafetlerden tam olsun.
Hadi Bilal.
Patlat Yiğit.
Son. Patlatıyor.
Hadi.
Şimdi geçelim. Ah, patlatıyorum arkadaşlar.
Aa, onlu.
Like'ları atmayı unutmayın. Onlu patlatıyorum.
Üç, iki, bir.
Like'ları basın. iki, bir, sıfır. Bastım.
Arkadaşlar siz de yapıştırın like'ları.
Kesin bir şey geliyor. Çok heyecanlandım.
Ben de ilk defa aldı sandık açıyorum.
Uy! Kırmızı mı? Yok.
Aa. Uy.
Ne geldi?
Şu geldi bak.
Evet.
Şu, aa, güzel söyle.
İki kask geldi. Keşke bir tane kıyafet verseydi ya. İki tane kask geldi ya. Ne geldi?
Bak şu geldi.
Aha bu geldi.
Güzel. Güzel ama.
Güzel güzel güzel. Hiç sorun yok. Evet arkadaşlar. Bir de bununla bir maç girelim. Hemen ben hazırlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, setimizi giyindik. Şimdi atlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, yerin modda atladık. Şöyle.
Of, bota bak.
Ne oldu?
Allah A K.
A K M sesi çektik. Şişirdik adamı. Böyle şişiyorlarmış adamlar.
A K kaybolmuş mu?
Aha, aha gitti o da.
Of.
Şuraya geçelim hemen, ne oluyor?
M dört. Yok değilmiş.
Aha adam gitti. Evet. İki kişi şişirdik şu ana kadar. Adamlar var. Adam D B S sıkıyor ya.
Acayip.
Aha gördüm.
Ana.
Nasıl ya? Adamda D B S varmış, tek attım.
Aşağı da ben lootunu aldı yoksa. Ya. C A.
Öldük. Tamam, devam. Atladık. Nereye attın bizi? Ya nereye atlattın bizi ya?
Ama bir alındayız.
Ah. Bir saniye.
Ama.
Arkadaşlar az önce bir şey yaşadım. Değişik. Devam. Devam, bisiklet bulduk, yes.
Oy.
Arkadaşlar biz, ben size haritayı anlatamadım. Siz zaten oyunu hep öğrenmişsinizdir ama ben yine de bir anlatayım. Şöyle yapacağım arkadaşlar, haritada iki tane böyle yer var. Burada aynı şey, az önce atladığım yerin aynısı, sadece buzlu olarak şu e, mavi yerde var arkadaşlar. İşte e, bu da Orada loot falan yapıyorsun. Adamları sıkınca adamlar uçuyor böyle, kafası şişiyor. Kafası şişince de aşağı atlıyorlar. Ölmek yok yani. Adamları öldüremiyorsun da. Anca hasar kasabilirsiniz orada.
Bir de arkadaşlar oyuna bisiklet geldi.
Ben size sadece orayı anlatmak için, göstermek için atladım. Evet, bir de bisiklet geldi az önce çıktığı gibi.
Hmm, çok güzel. Onu var ya zıplayabiliyorsun.
Tamamdır. Bisikletimizi kurup gidelim buradan. Yasnaya'ya gidelim.
Koy bisikletini.
Adam olsa çok güzel olacak. Az önce gördüğünüz gibi iki tane adam şey yaptım. Adamlar ölmedi. Neden? Çünkü onlar aşağı düştü. Evet.
Susturucu.
Hemen kurayım. Bisikletimi görün. Kullan.
Katlanıyor da çantanı da koyabiliyorsun.
Sür. Dedik.
Turbo da var.
Benzin falan da yok.
Aynen.
Normalde olduğu gibi.
Sınırsız. Zıplasana bir. Çok güzel. Yasnaya Polyana'ya doğru gidiş yapalım.
Evet arkadaşlar, Yasnaya gitmekten vazgeçtim. Şöyle bir yer var. Buraya da size bir göstereyim.
Aynen, burada bir tane sandık var.
Burada da loot falan var. Adamlar olabilir.
Burada loot var burada.
Geldim. Selam. Şu ses de kapalı mı? Ha. Ben de diyorum neden böyle? Ay adam sandım bir an bisikleti. Yok, sandıkmış bu. Evet, böyle sandıklar da var.
Hı.
Aa, ne oldu? Piramit şeyi geldi Allah'ım. Yok bu. Aha, adam ölmüş orada. Loot var burada. Tabii hemen sömürelim. Burayı nasıl lootlamışlar? Biraz seviş. Adam mı o? Sanki buradan bir yumurcak var, yumurcak. Hmm. Kastı biraz.
Buraya acayip zıplamışlar.
Adam geliyor gibi geldi ama. Oo, oo. Nasıl kastı gördün mü? Bisikletime bindim gidiyorum. Oo, kasıyor ha. Sana bir şey diyeyim mi? Yasnaya benim. Belli Yasnaya. Oraya gitmez ki. Yasnaya gidin.
Çantamda dursun.
Evet. Devam.
Yasnaya Polyana.
Yasnaya ben geldim derken bismillah bismillah.
Evet.
Bu kasmaların nedenini öğrendik. Hiç sorun yok kardeşim. Alırız. İnşallah tabii ki. Kendime fazla güvenmeyeyim. Şu M iki yüzden korkuyorum. Bir de yanında A K var Allah'ım. Gözünüz kör olabilir. Hiç sorun yok. Bot taklidi. Yemeyiz biz bu oyunları. Hafif çekim verme ya. Aha gördüm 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 gördüm. Beni orada sanıyor. Ya işte tek korkum buydu ya. M iki yüz sorunu. Allah'ım A K ile sprey atsam daha iyiydi ya. Yemin ederim daha iyiydi. Kalkan açtı. Benim kalkanım da yok. Ne yapacağız? Adam. Şöyle biraz sprey yapalım. Bomba denedi.
Sen onun sesini belki kaçar seni vurursun.
Hadi vur şunu vur şunu. Aynen aynen. Sık bunu. Ben şunu şöyle yavaş yavaş oynayayım. Bak bak bak. Yani orada sen aynen. Aynen kardeşim.
Onun sesi kaçarken sen vur. Arkadaşlar.
Fena yandık. iki ve bir.
Allah.
Öldük. Ya eğim dönmedi ya. Evet. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay.